Tablo ilişkileri konu başlığımızdan devam edelim. Şimdi tablo ilişkisi nedir dersek ilk birden fazla tablo arasında kurulan bağlantıya tablo ilişkisi diyoruz. Bu tablo ilişkisi bizim ne işimize yarıyor diye sorarsak da burada tablo ilişkilerinin çıktığı noktaya değinmek gerekecek. Öncelikle tablo ilişkisinin neden çıktığından bir söz edelim. Tablo ilişkileri bellekteki alandan kazanmak için, harcanan enerjiden, güçten kazanmak için ve sorguları hızlandırmak için ortaya çıkmış bir yöntemdir. Şimdi nasıl olduğunu size anlatayım. Örnek olarak tablo üzerinden gösterelim. Şimdi bir kitap tablomuz olduğunu düşünelim. Şimdi bu kitap tablosunda şöyle beyaz, şurayı ayarlayayım. Beyaz renge geçelim. Şimdi kitap tablomuz olsun. Bu kitap tablosunda biz kitapların ID'lerini, kitapların adlarını ve yazarlarını tutalım. Yazar diyelim. Ad diyelim. Şimdi bizim bu ID kısmını zaten primary key ve auto increment olarak ayarlıyoruz. Bunu biliyorduk zaten. O yüzden ID ile şu an için bir işimiz yok. İsim kısmına normal kitabın ismini, yazar kısmına da yazarını yazıyoruz. Atıyorum Ömer Seyfettin, Tolstoy, Dostoyevski gibi biz bunları yazar kısmına yazıyoruz şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerle. Ama bu şu andan itibaren öğrendiğimiz bilgilerle ve veri tabanındaki alandan tasarruf etmeyi göreceğiz. Şimdi bunu nasıl yapacağız öncelikle ona bir bakalım. Bildiğiniz gibi biz yazar isimlerini, yani string değerleri, kelime, cümle, bu tarz bilgileri biz varchar olarak tutuyoruz. Varchar olarak tutuyoruz. Diğer ID gibi değerleri de integer olarak tutuyoruz. Şimdi varchar'ların bellekte harcadığı alanlar farklıdır. Integer'ların bellekte harcadığı alanlar farklıdır. Varchar'lar bellekte 2 byte'lık bir alan harcarlar. 2 byte. Integer'larsa 4 byte'lık bir alan harcarlar. Şimdi başlangıçta biz integer yerine varchar kullansak bizim için daha iyi olacak gibi görünse de biz bunu yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Çünkü varchar'da 2 byte alan harcayan her şey, 2 byte harcayanlar her karakter, yani her char değeri, bu özel karakterler olabilir, harf olabilir, sayı olabilir. String değerlerin her bir karakteri, yani biz yazar olarak Ömer Seyfettin Tolstoy'u yazacaksak Tolstoy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 tane karakterden oluşuyor bu Tolstoy. Ve biz bunu buraya yazdığımızda Tolstoy için 2 çarpı 7'den 14 byte'lık bir alan harcanacaktır. Yani Ömer Tolstoy'un diyelim 10 tane kitabı varsa biz veri tabanında o 10 kitap için 140 byte'lık bir alan oluşturmak zorunda kalıyoruz. Daha doğrusu yazdığımızda 140 byte'lık bir alan oluşturuyor. Ama integer değerlerde 4 byte sabittir. Sayı ne kadar büyülürse integer'ın minimum ve maksimum değerleri arasındaki sayıların her biri sayı ne kadar uzun olsa da, yani 3000 yazsanız 1, 2, 3, 4 çarpı 4 byte'lık bir alan harcamıyor. 3000 de 4 byte, 1 de 4 byte'lık bir alan harcıyor. Şimdi bunun bize faydası ne olacak bu bilginin? Şöyle söyleyeyim. Biz veri tabanında birden fazla kitabı olan yazarları eklediğimizde, atıyorum Tolstoy'un 10 tane kitabı olsun. Ömer Seyfettin'in 5 tane kitabı olsun. Dostoyevski'nin 10 tane kitabı olsun. Toplam 25 kitaba bunların karakterleri çarpı kitap sayısı çarpı 2 byte'lık bir alan harcamak zorunda kalıyoruz. Şimdi burada yerden tasarruf konusunda ortaya çıkan kavram tablo ilişkileri. Şimdi biz bu tablo ilişkisini neye göre kuruyoruz? Buna baktığımızda biz tablo ilişkisini kurarken dikkat etmemiz gereken şurası. Dikkat etmemiz gereken nokta şurası. İkinci olarak birinci olan tabloda ortak olan kısma, yani ortak olan kısma, kendini tekrar eden kısmı biz referansını yeni tablodan alıyoruz. Referans nedir? Bizim kitaplarımızın yazarları var. Biz bu yazarları yazarlar tablosunda birer kayıt halinde oluşturuyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size. Bizim yazarlar tablomuzda ID'miz olacak. Yazarın adı olacak. Şimdi biz bir numaraya Tolstoy yazarsak, 2 numaraya Dostoyevski yazarsak, 3 numaraya da Ömer Seyfettin yazarsak biz tekrar etmiyoruz verileri, değil mi? Her bir yazardan birer tane yazıyoruz tablomuza. İşte biz tam olarak bu noktada yazarın adı soyadı yerine biz yazarların ID numarasını getirip yazar kısmında kullanıyoruz. Yani atıyorum Kaşağı kitabının Kaşağı kitabının yazarı Ömer Seyfettin'dir. Ömer Seyfettin'in ID'si neymiş? 3. Biz buraya Ömer Seyfettin yazmıyoruz. Yani Ömer Seyfettin galiba 14 karakterli. 14 çarpı 2 byte'dan 28 byte'lık bir alan getirip Ömer Seyfettin'e atamıyoruz. Yani bu kitaba atamıyoruz. Sadece 3 değerini yazarak 4 byte'lık bir alan atıyoruz. Şimdi aradaki farkı 24 byte olarak görüyoruz. Evet, bu küçük veri tabanları için pek sıkıntı yaratmayan şeylerdir ama genel olarak baktığımızda bir hastane veri sistemini düşündüğünüzde milyonlarca kayıt var. Bu milyonlarca kaydın her birinden mesela atıyorum 1 milyon kayıt olduğunu düşünün. Şöyle bir hesap makinesini açalım. Şöyle bir kapatayım. 1 milyon kayıt olduğunu düşünelim. Şimdi bu 1 milyon kaydın her birinden biz 24 byte bir kar elde edersek 24 milyon byte'a denk gelir. Bunu da ne yapalım? 1024'e böldüğümüzde bizim 23.437 megabaytlık bir alanımız yani boşa gidiyormuş. Pardon, kilobaytlık bir alanımız boşa gidiyormuş. Bunu da 1024'e böldüğümüzde 22 megabaytlık bir alanımız boşa gidiyormuş. Şimdi biz bunu evet küçük görüyor olabiliriz ama bir sistemde bunun gibi niceleri olduğunda sistem yavaşlıyor. Atıyorum siz kalkıp tabloda Ömer Seyfettin için 3'ü aramak nerede? Ömer Seyfettin'i aramak nerede? Yani 14 hanelik bir yazıyı aramak nerede? Ömer Seyfettin'e 3'ü aramak nerede? Bunun hız konusundaki yavaşlığını da burada görebiliyoruz. İşte tablo ilişkileri de burada bizim işimize yarıyor. Biz bu ilişkileri kurarak hem verileri daha düzenli bir şekilde tutuyoruz, hem bir değişiklik yaptığımızda atıyorum tabloyu oluştururken biz Ömer Seyfettin yerine Ömer Seyfettin yazmışsak biz 10 kaydı birden güncellememiz gerekiyor. Ama bu şekilde gelip yazar tablosundan sadece Ömer Seyfettin adını düzenlersek diğer kitap tablosunda da bu değişiklikler otomatik olarak, yani referans olarak yazarın ID'si tutulduğu için daha kolay bir şekilde tek tuşla yapılabilecek değişiklikler olacaktır. Şimdi videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda da bu ilişkilerin nasıl kurulacağını göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.